Sıhhat ve afiyet dilekleriyle herkese merhaba. Bu videoyu seyahat şartlarında çekiyorum. Teknik arızalardan ve görüntü bozukluklarından dolayı peşinen affınızı istirham ediyorum. Kıymetli insanlar, bu videoda çok kısa, çok net birkaç şey söyleyeceğim. Bakın, bir tarafta maden faciaları var. Daha önce sel felaketleri oldu. Ondan önce yine madenlerde felaketler oldu. İnsanlarımız buna kader diyorlar. Kadere hepimiz inanıyoruz. Diğer taraftan bir gencimiz Galata Kulesi'nden atladı, intihar etti. Diğer taraftan bakın bir iki gün içerisinde yedi yüz küsür insan mağdurlara yardım ediyor diye sorguya alındı, gözaltına alındı. Ne oluyoruz, nereye gidiyoruz? İşte ben e, mümin olarak buna nasıl bakarız? Bu konuda üç beş şey çok net Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle söyleyip bitireceğim. Çünkü söz her tarafta fazlasıyla var. Oysa biz sözün bittiği yerdeyiz. Yöneticiler kader diyebilir mi? Yöneticiler kader diyemezler. Neden? Çünkü Allahü Teala sünnetullah diyor. Kanunlara göre, göre oluyor her şey ve bunda değişiklik olmaz. Dere yatağına ev yapmaya müsaade eden yönetici kader diyemez. Madenlerde defalarca facia olduğu halde eğer bugünün teknik imkanlarıyla onları önleyebilecek imkanlar var ve bunlar yerine getirilmemişse yönetici kader diyemez. Kaderi kim der? O faciayı yaşayanların ailelerinin yanına giden eş, dost, konu komşu teselli babından der. Allah'tan geldi der. Ama o Allah'tan geldinin yine sebeplere bakan bir tarafı vardır. Şimdi bakın kıymetli insanlar. dokuz tane madde sayacağım. Bu dokuz tane madde Kur'an-ı Kerim'de iki surede geçer. Birisi Mü'minun suresi, diğeri Me'aric suresi. Müminler kurtuldu diye başlar bu. Bu dokuz madde varsa dünyada cennet olur, ahirette cennet olur. Eğer dünyayı cehennem gibi yaşıyorsak bu dokuz madde açısından kendimize bakmak durumundayız. Burada ben ne yöneticileri kötülemek üzere ne de birilerini aklamak üzere bir şey söylemeyeceğim. Sadece biz insanız, her şey birden başlar, her şey bire döner. Bu dünya bizden önce de böyleydi, bizden sonra da böyle olacak. Biz bu dünyadan bir mümin olarak ahirete ne götüreceğiz? Önemli olan burası. Yoksa dünya imtihan dünyası. İmtihanlar yaşanmaya başladığı zaman ben hangi tavrı takınıyorum? Asıl mesele işte bu. Bakın bu dokuz madde varsa tavırlarımızda emin olabiliriz. Biz kurtuluruz.
Mü'minun suresi kurtuldu iman eden diye başlıyor. Mearic suresinde de bu dokuz madde geçiyor. Mearic de mertebeler elde etme, yükselme, kat kat yükselme manasına gelen bir kelime. Mearic, miracın çoğulu. Yani Peygamberimizin miracını hatırlayın. Öyle Rabbimize doğru mertebe mertebe yaklaşmak istiyorsak eğer, işte bu dokuz madde çok önemli. Nedir bu dokuz madde? Birincisi, kad eflehal müminun. Müminler kurtuldular. Kim bu müminler? Hangi müminler kurtuldular? Bunun sonu da eğer bunlar varsa, namazlarınızı muhafaza ediyorsanız işte sizler Firdevs'in varislerisiniz diyecek. Yani hem dünyanız cennet olur, hem ahiretiniz cennet olur. Hem dünyamız cehennem hem de ahiretimizden ne olacağından emin değilsek işte bu dokuz maddeye iyi bakmak lazım. İkincisi diyor, namazlarında huşu içerisindeler. Burada haşiun tabiri devam eden bir huşu. Allahu Ekber der, namaza bir dururlar. Kimin huzurunda olduklarının farkındadırlar. O farkındalık gittikçe derinleşir. Dışarıdan bakan birisi ya bunda ne oluyor der. Dehşetli bir şeyle karşı karşıya, dehşetli bir şey yaşıyor. İşte namazlarını böyle kılarlar. Namazı böyle olan insanlar lağviyatla uğraşmazlar. Yani boş söz, boş iş, faydasız şeylerle uğraşmazlar. Boş konuşmaz, boş konuşanı dinlemezler. Dünya imtihan dünyası. Biz bir imtihanın içerisindeyiz. Lağviyata harcayacak zamanımız yok. Onlarla doldurulacak beynimiz yok. Vaktimiz yok elhasıl. Üçüncüsü zekatlarını verirler. Dördüncüsü iffetlidirler. Nikah dairesinde yaşarlar. Eşler birbirine kanaat ederler. Asla iffet dışı bir şey gözle, kulakla, ayakla bir yere gitmezler. İffetli yaşarlar. Emanete riayet ederler. Sözlerinde dururlar. Namazlarını muhafaza ederler. İşte dokuz madde bunlar. Bu dokuz şey açısından kendimize bakalım. Şimdi bakın. Bir yerde facia oluyor, tedbirsizlik diz boyu. Bir yerde Allahu Teala yardımlaşın diyor. Yardımlaşmamak kıtlık, kuraklık sebebidir diyor. Bakın şimdi ekonomi bozuluyor. Dünyanın her tarafında ekonomi bozuluyor. Demek ki bir sosyal adaletsizlik var. Allahu Teala diyor ki sosyal adaletsizlik varsa, biri yiyip biri bakıyorsa, biri parayı nereye harcayacağını bilemezken diğeri sürünüyorsa, imkanı yerinde olan sürüneni görüyor ve ses çıkartmıyorsa, işte o zaman rızkınız daralır diyor. Nerede diyor? Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde diyor. Mesela Fecir suresini açın bakın. Hemen orada diyor. Diyor ki siz geçiminiz daraldığı zaman Rabbim beni küçük düşürdü dersiniz. Hayır, siz yetime bakmadınız. Açlara yardım etmediniz. Sayar böyle madde madde. Yani insan ne yapıyorsa onunla karşılaşıyor.
Neye sessiz kalıyorsa onunla karşılaşıyor. Neyin propagandasını yapıyorsa onunla karşılaşıyor. Elhasıl ey insanlar, bakın şimdi Allah diyor ki yardımlaşın. Ama idare diyor ki mağdurlara yardım ederseniz sizi içeriye atarım. Ve bakın yedi yüz küsür insan içeriye alındı. Neden? Eşleri içeride olan kadınlara, onların çocuklarına yardım ediyor diye. E Allah yardımlaşmayı emrediyorsa, idare yardımlaşırsan yakarım diyorsa bir mümin ne yapar? Bir mümin her halükarda Rabbinin dediğini çatışmaya sebebiyet vermeyecek bir yolla yapar. Bakın içeriye alınan insanlar da öyle yapıyorlar. Sessizce yardım etmeye çalışıyorlar. Peki sessiz kalanlar ne yapıyorlar? Peygamberimiz demiş ki komşusu açken tok yatan ben bizden değildir. Bu insanların komşuları ne haldeler? Eğer bunlar müminse, camiye gidiyorlarsa, namaz kılıyorlarsa, yanlarındaki komşuları mağdursa, açsa, sefilse, çocukları perişansa bu insanlar ne yapıyorlar? Ne yapmış oluyorlar? Bir de gidip ihbar ediyorsa mesela, ne yapmış oluyor bu insanlar? Maden faciaları işin diğer tarafı, asıl Galata Kulesi'nden atlayan genç. Bakın, Boğaziçi hukuk okuyor bu insan. Hukuk okuyor bu insan. Yani kabiliyetli birisi. İmtihanları aşarak bir yerlere girmiş birisi. Kendisini Galata Kulesi'nden atıyor. Neden bir avuç ilaç içip sessizce ölmüyor da görün beni der gibi Galata Kulesi'nden atlıyor? Hadiseler nereye gelmiş ey insanlar bakın. Bari ölümüm dikkatinizi çeksin diyor. Bari ölümüm size bir şeyleri düşündürsün diyerek kendisini Galata Kulesi'nden aşağıya atıyor. Ey insanlar! Herkes bu dünyadan göçüp gidecek. Zulümler de devam edecek, iyilikler de devam edecek. Ama biz bu dünyadan neyle gideceğiz? Amellerimizle gideceğiz. Bizden sonrakilere iyi bir dünya bırakmak istiyorsak, ahirette de Firdevs cennetiyle taçlandırmak istiyorsak yolculuğumuzu, işte bu dokuz madde rehberdir, kontrol listesidir. Kim ne derse desin. Her şey Allah'ın mülkü, her şey Allah'ın mülkünde cereyan ediyor. Bu giderse ne olur filan, burası bizi ilgilendirmez. Biri gider, biri gelir. Neden? Keyfe entum yuvellûne aleyküm gerçeği vardır. Nasılsak öyle idare olunuruz. Onu düşünerek, bunu düşünerek değil. Eğer iyi idare olsun istiyorsak iyi insan olacağız. İyi insan ol- olmakla birlikte ümmeti Muhammed'densek iyi Müslüman olacağız. İyi Müslümanlığın şartı bu dokuz maddedir. Cenab-ı Hak bu dokuz maddeye göre yaşama gayreti versin bize.
Ona buna, oraya buraya fatura kesip, orada konuşup, burada konuşup vicdanını rahatlatmaya çalışma, dolayısıyla kendini aldatma durumundan bizleri kurtarmayı nasip etsin. Ey insanlar, yeni bir videoda buluşuncaya kadar hepinize sıhhat, afiyet dolu günler diliyorum. Bu gerilimden gerilmiş olarak konuştuğum için sizden ayrıca özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Ümmeti Muhammed'den insanlar olarak başta kendi emanetimizi korumaya Allah muvaffak etsin. Sonra diğer emanetler gelir. Ben benden, sen senden mesulsün. Ben bana düşeni, sen sana düşeni yaparsak emin olabiliriz. Bu dünya cennet olacak. Hepinize hayırlı günler diliyorum.